Merhaba arkadaşlar. Bugün P E S oynuyoruz. Şu anda giriş yapacağım arkadaşlar. Bir türlü girmedi. Şimdi girdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lan geç. Tümünü okundu yap. Tamam. Lan. Ödülümü alacağım lan. Hadi. Aldım arkadaşlar ödülümü. Pardon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kadromuz böyle. Arkadaşlar yeni oyuncu aldım arkadaşlar. Marco Verratti. Paris'le oynuyor arkadaşlar. Defans orta sahada da seksen dokuz. Daha antrenman tamamen olmadı arkadaşlar. Diğer kadromuz da bu şekildeydi. Arkadaşlar N'Golo Kante'yi almıştım ama N'Golo Kante yedek arkadaşlar. Ben yedekte tutuyorum onu arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz arkadaşlar. Ee, oha! Yeni etkinlik gelmiş. Tamam. Bir de arkadaşlar karşımıza Türkiye çıkıyormuş. <laughs> O sırada da frikik oluyormuş ve Neymar da doksana saplıyormuş. Lan kim çıktı lan, göremedim tam. Aha. Kim lan bu? Senegal mi, öyle bir şey işte. Ve formaları ayarlayacağım. Bakayım. Onlar şunu yok. Onlar şunu giysin, biz bunu giyelim. Bakayım. Tamamdır. Formalar ayar- ayarlandı ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Önceki videoda arkadaşlar Roblox'ta video çekmiştim. Bak öyle bir şom ağzım var ki tam en üste yaklaştım dedim. Zıpladım düştüm aşağı. Böyle bir şom ağzı var mı bende arkadaşlar? Hatta arkadaşlar onun shorts'unu da çektim, izlemeyi unutmayın. Ve şimdi Jordi Alba, Karim Benzema verdi Rodri'ye. Rodri ve gol! Rodri ile öne geçiyoruz. Bu arada rakibimiz Gana'ymış. Hiç fark etmedim. Rodri hadi geç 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 geç. Hadi. Tarihi rekor kıracağız. Arkadaşlar tarihi. Hadi tarihi skor. Hadi tarihi skor hadi. Hadi tarihi skor. Hadi Baran. Dik oğlum. Tarihi skor yapacağız bu takıma. Hadi. Benzema indi ve Tchouaméni. Şimdi Neymar'a. Neymar'a o ne biçim bir pas Allah aşkına ya. Benzema al onu. Benzema al onu. Şimdi Neymar al onu. Hadi Neymar'ım. Bastır Neymar'ım. Hadi lan. Ya tarihi fark edeceğiz diyoruz, topu alamıyoruz. Neymar verdi Benzema'ya. Benzema'dan Rodri'ye. Rodri'den Benzema'ya. Benzema ve gol. Ne?
Ya Benzema niye sol ayağına vuruyor? Direkt vur işte sağ ayağına. Buraya çok yaklaşıyoruz. Neymar yapacak ortasını ve yaptı ortasını. Rodri pas vermedi. Şimdi Verratti. Verratti yaptı ortasını. Benzema direkten döndü. Benzema ne yapıyorsun? Lionel Messi verdi Benzema'ya. Karim Benzema artık bu gol olsun yani. Artık bu gol olsun yani. Bu artık bir gol olsun değil mi arkadaşlar? Artık bu gol olsun. <laughs> Karim Benzema iki sıfır. iki sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Hadi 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 hadi.
After nineteen minutes is
Hadi koş koş koş.
number nine, Karim Benzema.
E bir dakika. Eğer Gana varsa, eğer Gana varsa niye Aboubakar yok?
Karim Benzema.
Gana'nın kadrosunda niye Aboubakar yok? Ve Neymar. Neymar hocam. Bir şey yok aslında. Verratti. Verratti. Marco. Verratti. Verratti. Ve Benzema. Benzema. Gol lan. Gol. Karim Benzema. İkinci golünü atıyor. Kendisinin ikinci golü. Takımının üçüncü golü. Gana'yı ağlatıyoruz arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Çabuk arkadaşlar. Gana'yı iyice ağlatacağız. Çabuk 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 çabuk. Benzema aldı onu. Şimdi Benzema verdi Neymar'a. Neymar. Neymar'dan Benzema'ya. Benzema. Benzema verdi Jordi Alba'ya. Jordi Alba yaptı. Oraya verdi ama Rodri alamadı. Şimdi Ayew. Ayew'den alın o topu. Ve şimdi Tchouaméni. Tchouaméni verdi Verratti'ye. Verratti'den şimdi Neymar'a. Neymar. Neymar'dan Verratti'ye. Verratti müthiş bir kontrol. Şimdi Jordi Alba yaptı ortasını. Benzema. Benzema'cığım. Benzema'cığım. O nasıl bir kafa vuruşu Allah aşkına? O nasıl bir kafa vuruşu? Neymar. Şimdi Benzema. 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 Benzema hat-trick. Hat-trick gelir mi dedim. Hat-trick gelir mi dedim. Adam dışarı attı. Ya niye sol ayağına vuruyorsun? Ya niye sol ayağına vuruyorsun? Direkt sağına çek. Sağına çek vur işte. Direkt direkt kontrol ediyor, soluna çekiyor vuruyor ya. Sen Messi misin oğlum? Messi misin sen sola? Allah Allah. Neymar koş oraya.
Messi al onu. Al onu. Al onu. Messi. Şimdi Messi. Messi. Yeter artık. dört sıfır. dört sıfır. dört sıfır öndeyiz. dört sıfır. Lionel. Lionel Messi. Lan annemin telefonu buradaymış. Bakayım şarjı var mı?
forty minutes is number thirty, Lionel Messi.
Az var. Lan kapat lan telefonu. Heh.
Lionel Messi.
Arkadaşlar ki babamın telefonu kapat demedim şey. Annemin telefonunu kapatmaya çalıştım kaç saattir. <laughs> Kapandı sonunda. Hadi. Abdülsamet'ten alma topu. Williams. Alma topu Williams'tan. Oha. Allah'ım Lorenzo. Helal. Şimdi Varan. Müthiş bir ara. Tam da müthiş diyorum.
There will be three minutes added time.
Pas geçmiyor. Hayır. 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 İlk yarı beş tane atacağız. Hayır. İlk yarı beş, ikinci yarı beş. Deyip de gol yiyen Fatih. Bak eğer ben bir tane gol yersem arkadaşlar. Eğer ben bir tane gol yersem bana dislike atın arkadaşlar. Ben bu maçta bir tane gol yersem bana dislike atın arkadaşlar. Tamam mı? Bir tane gol yersem arkadaşlar bana dislike atın. Arkadaşlar bu arada bugün Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçı var. Skor tahminlerinizi yazın. Eğer Fenerbahçe kaybederse Beşiktaş ikinci olacak. Zaten ikinci. Hala ikinci olacak. Eğer kazanırsa Fenerbahçe tekrardan ikinci olacak. Şimdi Jordi Alba verdi Tchouaméni'ye. Tchouaméni'den şimdi Messi'ye. Lionel Messi müthiş bir ortası. Benzema vur, Benzema gol. beş sıfır. Hat-trick mi? Aynen. beş sıfır tarihi skor olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yeneceğiz. Bir tane gol yersem dediğim gibi arkadaşlar bana dislike atın.
After fifty minutes is
Hadi. Hadi lan.
number nine, Karim
Eğer arkadaşlar bir tane gol yersem he, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Benzema.
Kanalıma abo- abone olmayı unutmayın. Eğer ama bu maçta bir tane gol yersem bana dislike atın.
Sergio Ramos. Şimdi. Ve şimdi bilmem ne. Bilmem ne. Bilmem ne. Bilmem ne. Yoksa bize gol mü atacak? Ha, bilmem ne. Ha, Sergio Ramos. Sergio Ramos. Verdi Neymar'a. Neymar! O ne biçim kontrol? O ne biçim top kontrol arkadaşlar. Şimdi Lionel Messi. Messi verdi Benzema'ya. Benzema. Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? Adam kayarak attı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Adam kayarak attı. Arkadaşlar Bakasetas'ın penaltısına benzedi lan. Bakasetas'ın hani Basel'e attığı penaltı var ya. Daha doğrusu penaltı golü değil o. Dışarı attı ama Benzema bunu değerlendirdi. Çünkü Benzema Bakasetas'tan bin basar. Bakasetas'a bin basar arkadaşlar. Ve şimdi Rodri alanı alamadı. Şimdi koy lan ayağını. Koy lan ayağını. Ramos adamsın lan. Eve sana evi var ya şey kendi odama senin heykelini asacağım. Kendi odama senin heykelini yaptırıp asacağım. Ve Lionel Messi verdi. Neymar. Neymar. Neymar'cığım. Ne yapıyorsun kardeşim? Ve hadi lan. Tchouaméni. Tchouaméni verdi Lionel Messi'ye. Lionel Messi. Neymar şimdi. Neymar. Neymar. Neymar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Neymar ne yapıyorsun lan? Tipe bak tipe. Tipe bak lan. Arkadaşlar gerçek hayata hiç benzemiyor. Çünkü Neymar'ın bir sürü dövmesi falan vardı. Hadi. Hadi koş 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 koş. Benzema aldı. Hocam! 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 Bir şey yok hocam. Bu mu falan faul. Hocam bu benim. Onlar benim ayağıma kayıyor. Hiçbir şey demiyorsunuz. Ben onlara sadece dokunuyorum. Onları faulliyorsunuz ya. Bu nedir arkadaşlar ya? Hadi. Ver attı indir lan onu. Şimdi. Karim Benzema. Uf, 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 uf. Messi. Messi. Verdi Benzema. Benzema gol. Benzema. Çık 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 çık. Çık lan çık çık. Lan çabuk çık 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 çık.
Substitution.
Çık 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 çık. Çık Benzema çık. Lan çık lan çık. Çık ya Allah'ını seviyorsan çık ya. Ana santrafor da yok. Bu. O zaman şunu şuraya koyacağız. Bunda gizli forvet yapacağız, tamam.
Oha bir dakika. Neymar ölmüş, ölmüş. Adam ölmüş. Oha Verratti de ölmüş. O zaman şunu koyalım. Tchouaméni de ölmüş. Şunu koyalım. Başka değişiklik hakkımız var. Tamam, şunu koyalım. Son olarak da arkadaşlar ee, şunu ana olmuyor. Tamam o zaman bu kadar değişiklik yeter. Hadi bakalım.
Substitution for France.
Çıkın. Çıkın.
Number nine, Benzema.
Korner lan yanlış yaptım ya.
Number eleven, Neymar.
Korneri kullan Messi. Messi neredesin? Lan Messi.
Number thirteen, Verratti.
Messi nerede? Kullan Messi. Kullan. Kullan köşe vuruşunu. Hadi bakalım yap ortanı.
Number sixty,
Ya yer. Çok az oldu. Sane. Sane vur.
on the field.
Sane.
Number ten, number twenty-one, Sane.
Sane ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Sane?
Number six,
Sane sana ne?
number five, number eight.
Allah. Ay, kafama iğne battı. Lan çıkar lan şu iğneyi. Uf, kafama iğne battı arkadaşlar. Kafama iğne battı. Ve şimdi Douglas Luiz verdi Lionel. Şimdi Mutusta alamadı. Şimdi Douglas Luiz. Şimdi verdi Messi'ye. Messi'den Berardi'ye, Berardi, Berardi, Berardi ve gol. Berardi. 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 Şuraya koy şunu. Heh. Hadi. yedi sıfır.
The goal scorer for France
Arkadaşlar ben demedim mi size? Eğer bir gol yersem bana dislike atın diye.
after eighty-six minutes is
Hani nerede gol yedim?
number ten.
Hani? Ve şimdi Lionel Messi verdi Lotus'a. Lotus'a. Lotus. Lotus'a bilmem ne okuyamıyorum ve gol. sekiz sıfır. sekiz sıfır. on sıfır olacak bana ne? Lan kafama yine iğne battı. Kafama yine iğne battı. Ya çıkar şunu. Lan bu iğneler nereden buluyor beni Allah aşkına ya? Nereden buluyor bu iğneler beni ya?
After ninety minutes is number six.
Şuraya koy. Heh. Bu iğneler beni nereden buluyor arkadaşlar ya? Her her yaslandığım yerde iğne batıyor kafama. Alın topu. Alın lan. Alın. Ve şimdi Lotus'ta. Şimdi verdi Berardi'ye. Berardi. Berardi.
Hadi on sıfır yapacağız. Hadi on sıfır olacak. Bu maç on sıfır olacak. Hadi. Hadi. Berardi. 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 Hadi. Hadi. Hadi lan. Vur. Vur. Hadi on sıfır yapacağız. Hadi çabuk çabuk. Hadi on sıfır yapmam lazım. on sıfır yapmam lazım. Hadi çabuk çabuk çabuk. on sıfır yapacağım. on sıfır yapacağım hadi. Hocam on sıfır yapacağım. Çabuk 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 çabuk. Ya hocam bitirme ya. Bitirme hocam ya. Ya on sıfır yapacaktım arkadaşlar ya. on sıfır yapacaktım. Bakalım yıldız oyuncu Benzema. Şimdi kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kişi mi oynadı lan maçta? Her doğru, oyuncu değişiklikleri oldu ya arkadaşlar, o yüzden. Bakalım tamam. yüz tane tamam arkadaşlar. Şimdi oyuncumuzu basacağız ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Hop. Lan şuradan bas. Ha, şuradan şeyi almayı unuttum lan ben. Aynen bunu almayı unuttum lan. Tamamdır. Aldık arkadaşlar. Lan Benzema'ya basıyordum. Zaten Benzema full. Hop bastık arkadaşlar. Hop. Oyuncu ilerlemesi boş. Tamamdır arkadaşlar. Burada da videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.